Lady İlay'ın kaleminden orijinal hikayesidir. Daha önce eski kanalımda da yayınlanmıştır. Hikayemize başlamadan önce lütfen yeni kanalımızın büyümesi ve hikayelerin daha çok insana ulaşması için abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bu hikaye yaşanmış bir olaya dayanmaktadır. Hayatım boyunca karşılaştığım yegane doğaüstü musallat olayını sizlerle paylaşacağım. Olayları hikayeleştirerek yaşayan kişinin ağzından size aktaracağım. İsimler değiştirilmiştir. Henüz on dokuz yaşındaydım. Doğuştan gelen bir konuşma bozukluğum vardı. Bu yüzden hep dışlanmış, hor görülmüş bir kız olmuştum. Mahallemizde Murat adında bir genç vardı. Biraz başına buyruk, güven vermeyen ama bana bir kadın olarak ilgi gösteren çok az insandan biriydi. on altı yaşımdan beri onunlaydım ve gerçekten çok seviyordum. Murat dengesiz bir yapıya sahipti. Beni üzmek için bir sebebe ihtiyaç duymazdı. Bazen sırf balkona çıktım diye bana çıkışırdı. Ama yine de seviyordum. Elimden başka bir şey gelmiyordu. Ailem bu olanları bilmiyordu. Babam da çok sinirli bir adamdı. Eğer bir erkekle görüştüğümü ve böyle bir durumu duysa ortalık karışırdı. Sonunda yine üzülen ben olurdum. Yıllardır Murat'la birlikteydim. Murat'ın ailesi maddi açıdan rahattı. Kendisi pek çalışmazdı. Vakit geçirdiği yerler belliydi. Bense artık evlenmek, bir yuva kurmak istiyordum. Sonunda bir gün her şeyin değişeceğine inandım. Murat, kafası yerinde değilken bana eve gitme, benimle gel dedi. Şaşırmıştım ama bir o kadar da mutlu olmuştum. Safça, kaçmamıza gerek yok ki, gelip beni istersen babam verir dedim. Neden bilmiyorum ama Murat bir anda öfkelendi. Ağır sözler söyledi ve ardından sinirle ayrıldı. Günler geçiyordu. Murat ne arıyor ne de mesajlarıma cevap veriyordu. Mahallede de bir türlü göremiyordum. İçten içe kahroluyordum. Aylar geçmişti. Bir gün marketten dönerken yan mahallede bir hareketlilik gördüm. Masalar kuruluyor, trafik kapatılıyordu. Merak edip sordum. Bu akşam Murat'ın düğünü var, dediler. O an beynimden vurulmuşa döndüm. İnanamıyordum. Eve nasıl gittiğimi bile hatırlamıyorum. Akşam boyunca gözyaşları içinde balkonda oturup kalabalığı, gecenin sonunda geçen gelin arabasını izledim. Gözüme uyku girmiyordu. İçimdeki hüzün öyle büyüktü ki nefes almakta bile zorlanıyordum. Annem halimi fark etmişti ama hiçbir şey söylemek istemiyordum. Yıllarımı verdiğim biri başkasıyla evlenmişti. Bunu dile bile getiremiyordum. Bir gün annem, babam, abim, kız kardeşim ve ben salonda oturuyorduk. Her şey oldukça sakindi. Boş boş televizyona bakıyordum. Tam o anda oda kapısının yanında bir şeyi gördüm. Kalbim yerinden çıkacak gibiydi. Gözlerim fal taşı gibi açıldı. Donup kalmıştım. Korkuyla titreyerek o varlığı işaret etmeye başladım. Çıplak, griye dönük bir bedene sahipti. Saçları seyrekleşmiş ve ağarmıştı. Gözleri insanı rahatsız eden bir şekilde parlıyordu. Ayakları ise normal değildi. Sanki bir hayvanı andırıyordu. Sadece duruyor ve bana bakarak kısık bir sesle gülümsüyordu. Ben korku içinde çırpınırken o hiç kıpırdamıyordu.
Ailem ne olduğunu anlayamamıştı. Telaş içinde beni sakinleştirmeye çalışıyorlardı. Ne olduğunu ben de tam anlamıyordum. Tek istediğim o varlığın oradan gitmesiydi. Üzerimdeki kıyafetleri parçalayacak kadar kendimden geçmiştim. Sesim kısılasıya kadar bağırdım. Sonunda olduğum yere yığıldım. Kendime geldiğimde annem bileklerime kolonya sürüyordu. Ne olduğunu hala anlayamamıştım. Kalbim deli gibi atıyordu. Tüm ailem başımdaydı. Gördüğüm o şeyi anlattım. Şok içindeydiler. Babam biraz tedirgindi. "Kızım, hayal görmüşsündür. Belki sinirlerin yıprandı," dedi. Ama ben söylediklerini duymuyordum bile. Gözyaşlarım dinmiyordu. Gece olmuştu ama ben yalnız kalmaya korkuyordum. Ergenlik çağındaki kız kardeşimle aynı odada kalıyorduk. Annemleri daha fazla korkutmamak için sustum. Herkes yatmaya gitti. Ben de mecburen odama geçtim. Yatağa uzandım. Uyuyamıyordum. Gözlerimi kapamaya çalışsam da bir türlü olmuyordu. Derken odada hafif bir tıkırtı duydum. Kız kardeşim yanımda yatıyordu. Odanın kapısı ise hiç açılmamıştı. Korkuyla yorganı başıma çektim. Ne olduğuna bakmaya cesaret edemiyordum. O şeyin başucumda olduğunu hissediyordum. Bütün gece bu şekilde dua ederek yattım. Gözümü bile kırpmadan sabahın olmasını bekledim. Aradan saatler geçmişti. Kız kardeşimin tuvalete kalktığını duydum. Titreyen bir sesle ona seslendim. "Esra, odada biri var," dedim. Esra ise "Saçmalama abla, odada kimse yok," diyerek geçiştirdi. Ellerim titriyordu. Derin bir nefes aldım. Başıma kadar çektiğim yorganı hafifçe araladığımda gördüğüm şey karşısında nefesim kesildi. Başucumda dikilen varlık Esra değildi. Karanlıkta bedenini tam seçemiyordum. Ama gözleri kırmızıya çalan tuhaf bir parıltıyla doğrudan bana bakıyordu. Boğazımdan kopan yüksek bir çığlıkla irkildim. Esra uykulu bir şekilde ayağa fırladı, hemen ışığı açtı ve yanıma koştu. "Abla, iyi misin, ne oldu?" diye soruyordu. Annem, babam ve abim de sesi duyup odaya gelmişti. Gördüğüm şey artık yoktu ama ben hala korku içindeydim. Kendimi kaybetmiş gibiydim. Ailem beni sakinleştirmeye çalışıyor ama ben kontrolümü sağlayamıyordum. Nefes almakta zorlanıyor, titriyordum. Sonunda ailem ne yapacağını bilemedi ve ambulans çağırdı. Görevliler geldiğinde bana sakinleştirici bir iğne yapmışlardı. Hareket edemez hale gelmiştim. Göz kapaklarım ağırlaşıyor, bedenim gevşiyordu. Uykuya yenik düşerken yalnızca uğultular duyabiliyordum. Sabah gözlerimi açtığımda evde sadece küçük kardeşim vardı. Babam ve abim işe gitmiş, annem markete çıkmıştı, Esra mutfakta bulaşık yıkıyordu. Hala kendimi sersem gibi hissediyordum. O sırada kulağıma tanıdık bir ses geldi. Murat adımı söylüyordu. İnanmakta zorlandım. Aylar geçmişti, evlenmişti ama sesi netti. Balkondan geliyordu. Ayağa kalktım ve balkona çıktım. Aşağıdan bana sesleniyordu. "Zehra, buradayım. Gel, seni çok özledim. Özür dilerim," diyordu. O an kalbim çarpmaya başladı. Üçüncü katta olmamıza rağmen bana çok yakın görünüyordu. Elimi uzatsam sanki ona dokunacaktım.
"Gel, atla, korkma, sana bir şey olmayacak" dediğinde tek düşündüğüm onun yanına gitmekti. Ona ulaşmak istiyordum. Bir ayağımı korkuluklardan geçirdim. Tam diğerini de geçirecekken bir el beni tuttu ve yere çekti. Başımı yere çarpmıştım. Şaşkınlıkla etrafa baktım. Esra ve annem ağlayarak üzerime eğilmişlerdi. "Ne yapıyorsun sen?" diye bağırıyorlardı. Sanki bir rüyadan uyanmış gibiydim. Balkondan aşağıya baktım. O kadar yüksekti ki içim ürperdi. Murat'tan eser yoktu. Annem beni odaya götürdü. Esra'yı başımdan ayrılmaması için tembihledi. Babamı aramak için mutfağa gitti. Zehra çok kötü durumda. Kendine zarar verecek diye korkuyorum dediğini duydum. Ama ben kendime zarar vermek istememiştim. Sadece Murat'a ulaşmak istemiştim. Ertesi gün apar topar hastaneye götürüldüm. Bir dizi test yapıldı. Doktorlar bir poşet dolusu ilaç verdi. Eve döndüğümüzde ilaçları düzenli almam söylendi. Ancak bu ilaçlar beni sadece uyuşturuyordu. Konuşmak istemiyordum. Tek yapabildiğim halsiz bir şekilde köşemde oturmaktı. O halde otururken evin içinde dolaşan garip gölgeleri fark etmeye başladım. Her yerdelerdi. Sanki bizle birlikte yaşıyorlardı. Garip bir şekilde korkutmuyorlardı beni. Ama o tanıdık varlık, gri, çıplak bedeniyle geldiğinde işte o zaman her şey değişiyordu. Yine bir gece yatağımda derin bir uykuya dalmışken üzerimde bir ağırlık hissettim. Gözlerimi açtığımda nefes alamıyordum. Gördüğüm şey daha önce de karşılaştığım o varlıktı. Bu kez çok daha yakındı. Tam üzerimdeydi. Beni hareketsiz bırakacak kadar ağırdı. Nefesim daralıyordu. Gözlerim dolmuştu. İçimde kalan son çabayla yardım istemeye çalıştım. Esra hemen ışığı açtı. Artık o da korkuyordu. Hemen annem ve babamı uyandırdı. Herkes odama koştu. Ben ise hala yatakta kasılmış, çırpınıyordum. Babam beni sarsarak kendime getirmeye çalıştı. Titrek bir sesle sadece beni boğmaya çalıştı diyebildim. Sonra her şey karardı. Günler bu şekilde geçmeye başlamıştı. Doktor kontrollerim devam ediyor, ilaçlarımı aksatmıyordum. Ama gölgeler kaybolmamıştı. Evin içinde dolaşmaya devam ediyorlardı. Özellikle o yaratık sadece varlığıyla bile nefesimi kesmeye yetiyordu. Ara ara Murat'ın sesini hala duyuyordum. Fısıltılarla kulağıma bazı şeyler söylüyordu. Bazen ruhumu karartan sözlerle beni etkisi altına almaya çalışıyordu. Her yönden baskı altındaydım. Gücüm giderek tükeniyordu. Vücudum zayıflamıştı. Giderek silikleştiğimi hissediyordum. Kız kardeşim bile artık benden uzak duruyordu. Benimle yalnız kalmaya korkar olmuştu. Sonunda babam da ikna olmuş, annem beni alıp şehrin kenar mahallelerinden birinde oturan bir hocaya götürmüştü. Eski, bakımsız bir evde bizi yaşlı bir kadın karşıladı. Suratı sertti, musallat altında olduğumu söyledi. Anneme yüksek bir ücret karşılığında bir muska ve bir şişe su verdi. Bu suyun okunmuş olduğunu, evdeki kötü varlıkları uzaklaştıracağını söyledi. Doktora gitmeyi bırakmıştım. Çünkü ilaçlar beni yalnızca uyuşturuyordu. Kendimi kaybetmemi engellemiyordu. Artık evin içinde sessiz bir köşe kapmaca başlamıştı. Ne zaman o tanıdık varlığı görsem kriz geçiriyordum. Babam o kadının verdiği sudan fısfıslara koyup evin çeşitli yerlerine sıkıyordu.
Bazı geceler o kadar kötüleşiyordum ki annem çaresizlik içinde yeniden o kadını arıyor, yardım etmesi için yalvarıyordu. Kadın, bu gece cinleri kendime çekeceğim, Zehra bu gece rahat eder diyordu. Karşılığındaysa daha fazla para istiyordu. Kaç farklı kişiye gittiğimizi, ne kadar harcadığımızı hatırlamıyorum bile. Sonunda babam evlerimizden birini satmak zorunda kalmıştı. Kadın zenginleşmişti ama ben gitgide daha da kötüleşiyordum. Böyle yıllar geçmişti. Benimle birlikte ailem de yıpranmış. Herkes sinirli ve yorgun bir hale gelmişti. Bense artık olanlara alışmış gibiydim. Zayıf düşmüş halimle bir köşeye oturmuş sadece onları izliyordum. Kız kardeşime sık sık, "Bak orada bizi izliyor" diyordum. Artık geceleri aynı odada bile kalmak istemiyordu. Sanırım ben de her şeyden vazgeçmiş, sessizce beklemeye başlamıştım. İçimde hiç umut kalmamıştı. Kendimi hissedebildiğim tek an acı çektiğim zamanlardı. Çünkü başka türlü hala yaşadığımı fark edemiyordum. Mahallede adım çıkmıştı. İnsanlar benden çekinir olmuştu. Bir gün odamda yalnız yatarken yine karanlık düşüncelerin içinde kaybolduğumu fark ettim. Ben neden yaşıyorum ki dedim kendi kendime. Artık annemlerle bile konuşmuyordum. Günlerce odama kapanıyor, yaşadığım bu durumla baş başa kalıyordum. O sırada kardeşimin odasındaki mumların yanında duran kibrit kutusu gözüme ilişti ve fısıltılar yeniden başladı. Tamam, dedim içimden. Madem rahat bırakmayacaksınız, istediğiniz buysa öyle olsun. Yatağımdan kalktım, kibriti aldım, odamın kapısını kilitledim. Pencerenin perdelerine kibriti uzattım. Alevler perdeyi sarmaya başladığında ben yeniden yatağıma uzanmıştım. Duman hızla odayı dolduruyordu. Gözlerimi tavana dikmiş, hareketsiz bekliyordum. Abim ve annem kapıya dayandılar. Telaşla kapıyı çalıp ismimi bağırıyor, kapıyı açmamı söylüyorlardı. Sonunda abim kapıyı kırıp içeri girdi. Dumanın içinde perdeleri söndürmeye çalışırken annem camları açtı. Oda havalanırken abim bir anda yanıma geldi. Öfkeli bir şekilde yüzüme sertçe baktı ve "Bizi de mi yakacaksın?" diye bağırdı. Söyledikleri ağırdı ama ne o sözler ne de tokadı canımı yakmıştı. Beni en çok acıtan bu hayattan bir türlü kurtulamıyor oluşumdu. Annem ve abim odayı toparlarken ben umursamaz bir şekilde balkona çıktım. Hava almaya ihtiyacım vardı. Bu durumda annem beni asla yalnız bırakmazdı. Ama ya yorgundu ya da artık o da yorulmuştu. Balkona oturmuş, kederle etrafa bakıyordum. O sırada karşı apartmanın camından dışarıya bakan genç bir adam dikkatimi çekti. Uzun zamandır içinde olduğum karanlık beni öyle içine çekmişti ki genç bir kız olduğumu, hayal kurduğumu unutmuştum. Ama onunla göz göze geldiğimiz an kalbimde uzun zaman sonra ilk kez kıpırtı hissettim.
O günden sonra kendimi biraz daha iyi hissettiğim günlerde balkona çıkar oldum. Belki yine görürüm diye etrafa bakınıyordum. Günlerden birinde anneme oturmaya gelen komşu bir teyze sohbet sırasında üst katlarına taşınan İranlı bir gençten bahsetti. Kulak kesildim. Genç adamın adı Erfan'dı. Ailesi İran'da iyi tanınan bir aileymiş. Türkiye'ye taşınmış ve buraya yerleşmeye karar vermiş. Evlenmek için doğru kişiyi arıyormuş. Komşu teyze aklıma Zehra geldi dediğinde kalbim neredeyse duracaktı. Ama annem üzgün bir ifadeyle Zehra'nın durumu ortada, olmaz o iş dedi. Haklıydı. Benim gibisine kim eş olurdu ki? Komşu kadın yılmadı. Belki de bu halde olmasının sebebi yalnızlık. Belki bir umut olur, tanışsınlar. Ne kaybedersiniz ki, dedi. Sözlerini duyar duymaz dayanamayıp içeri daldım. Gelsin anne, dedim. Ben artık kendimi daha iyi hissediyorum. Annem şaşırmıştı ama karşıydı. Günlerce dil döktüm. Elimden geleni yaparak ona normal göründüğümü göstermek istedim. Sonunda annem de ikna oldu. Komşu kadınla yeniden konuştu. O da Erfan'a durumu anlatacaktı. Ben ise içimden bildiğim tüm duaları okuyordum. Sonunda haber gelmişti. Erfan, ailesi burada olmadığı için komşu teyze ile birlikte bizimle tanışmaya gelecekti. Bu, son yıllarda başıma gelen tek mutluluk verici şeydi. Yıllardır ilk kez Murat'tan sonra içimde yuva kurabilme hayaline dair küçük bir umut uyanmıştı. Erfan, elinde çiçeği ve çikolatası ile komşu teyzeyle birlikte kapımıza geldiğinde heyecandan elim ayağım titriyordu. Babam onları buyur etti. Onlar salona geçip sohbet etmeye başladılar. Ben ise mutfağa geçip kahve hazırlıyordum. Kahveler piştiğinde içeri geçmek üzereydim ki koridorda kısa bir karartı gözümün ucundan geçiverdi. Ellerim yine titremeye başladı. Bu kez heyecandan değil, korkudandı. Geç kaldığımı fark eden annem mutfağa geldi. Telaşla, "İyi misin? Yine bir şey mi oldu?" diye sordu. Normal görünmeye çalışarak, "Yok anne, kahveler biraz geç pişti," dedim. Tepsiyi aldım, annemle birlikte salona geçtik. Kahveleri ikram ederken Erfan'ın koyu kahverengi gözlerine bakmıştım. O an korkumu tamamen unutmuştum. Neden bilmiyorum ama bu adamı balkonda ilk gördüğüm günden beri unutamamıştım. Belki de gözlerinin içini delip geçen bakışlarındandı. Erfan yakışıklı bir gençti. Bense neden beni beğendiğini, niçin benim gibi biriyle tanışmayı kabul ettiğini hala anlayamıyordum. Ama çok mutluydum. Bir süre sohbet ettikten sonra babam söze girdi. "Bak evladım, iyi bir gence benziyorsun. Bizi ziyaret edip kızımızla tanışmaya gelmişsin ama bu iş olmaz. Kızımız bir rahatsızlık geçiriyor" dedi. O an beynimden vurulmuşa döndüm. Nasıl böyle bir şey söyleyebilirdi? Tekrar normalleşebileceğime inandığım bir anda babam bu sözleriyle umutlarımı söndürmüştü. Belki haklıydı. Başka bir genci zor bir hayata sürüklemek istememişti. Yine de yıkılmıştım.
Utanç içinde başımı eğmişken Erfan gayet sakin bir sesle "Kızınızın nasıl bir rahatsızlığı var?" diye sordu. Herkes sustu. Ne diyeceklerini bilemiyorlardı. Derken küçük kız kardeşim pat diye konuştu. "Ablam biraz farklı. Herkes ondan çekiniyor." Hepimiz dona kaldık. Henüz yaşı küçük olduğu için ne dediğini tam anlamamıştı ama söyledikleri içimde yankılandı. Erfan'ın ifadesi değişmedi. Soğukkanlı bir şekilde "Tahmin etmiştim" dedi. Şaşkınlıkla ona bakıyorduk. "İlk kez balkonda gördüğümde böyle bir şeyin farkındaydım" diye devam etti. Babam, "Nasıl yani? Bunu bilerek mi geldin ve nasıl fark ettin?" diye sordu. Erfan derin bir nefes aldı. "Ailem bu konularla ilgileniyor. Ben uzman değilim ama deneyimliyim. Size yardım edebileceğimi düşündüm" dedi. Sonra bana dönüp "Zehra Hanım, odanın ortasına geçebilir misiniz?" dedi. Ne olduğunu tam anlayamadan ayağa kalktım ve odanın ortasına geçtim. Karşımda durdu. Arapçaya benzeyen bir şeyler mırıldanıyordu. Bir yandan da ellerimi, kollarımı okşar gibi hareketler yapıyor, bazen ellerimi kaldırmamı söylüyor, garip pozisyonlara geçiriyordu. Ne yaptığını anlam verememiştim. Bu işlem dakikalarca sürdü. Sonunda yorgun düşmüş bir şekilde kendini kanepeye bıraktı. Herkes şaşkınlıkla ona bakıyordu. Annem, "E şimdi ne oldu?" diye sordu. Erfan derin bir iç çekti. Üzerinde etkisi olan şeyi kendime çektim. Böyle durumlarda zayıf ve savunmasız insanlar kolayca etkilenebilir. O tür varlıklar korkudan ve umutsuzluktan beslenir. Ben direnecek güce sahibim ama bu durum benim için bile yorucu. Sizden ricam, lütfen bunu kimseyle paylaşmayın. Üzerimdeki yükün artmasını istemiyorum, dedi. Erfan'la evlendik. İki de çocuğumuz oldu. Yıllar sonra evliliğimiz yürümedi ve yollarımızı ayırdık. Ama ona hayatımı borçluyum. İster kader deyin, ister tesadüf. Onunla tanışmam hayatımı kurtardı. Ve o günden sonra bir daha asla benzer bir şey yaşamadım. Bir karanlık hikayenin daha sonuna geldik. Lütfen hikaye hakkındaki düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Yeni bir karanlık hikayede buluşana dek yorumlara bırakacağım linkten kitabıma ulaşabilir, altın hikayelerimi okuyabilirsiniz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.